Herkese selam arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz ilaç Libalaks İlaç Nedir? Libalaks ilaç Ne işe yarar? Libalaks yan etkileri nelerdir? Konumuz bu. Daha detaylı bilgi için açıklama kısmına ben bu linki ekleyeceğim. Bu linkten ilaç hakkında çok fazla detaya ulaşabilirsiniz. İlacın etken maddesi gliserol sodyum sitrat sorbitoldür. Libalaks lavman uygulama sonrasında 15 ila 30 dakika içerisinde kalın bağırsağın alt bölümlerinin boşaltılmasını sağlayan bir ilaçtır. Bağırsak atonisi, kasılan bir organın normal geriliminin kaybolması sonucu gevşemesi ve değişik nedenlere bağlı kabızlık durumlarında rekoskopi, sigmoidoskopi, kolonoskopi, cerrahi müdahale gibi bağırsakların boşaltılması gerektirecek durumlarda kullanılır. Müsil ilacı gibi bir şey herhalde. Libalaks rektal jel nedir? Rektal jel lavman açık sarı renkli, homojen, kokusuz kıvamlı sarı sıvı durumunda kolon ve rektalatonilerde endikedir ve bunun için bir tüp yeterlidir. İlaç hakkında bilinmesi gereken hususlar, kullanım şekli, olası yan etkileri, nasıl kullanılacağı, kullanılmaması gereken durumlar vesaire tüm detaylara benim açıklama kısmında bu vereceğim linkten erişebilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıklı günler dilerim.